Merhaba, ben Avukat Uğur Karaca. Size eğitimden bahsetmek istiyorum. Eğitim ben de dahil hepimizi kuşatan bir kavram. Eşimizi ve dinimizi değiştirmek inanın mesleğimizi değiştirmekten daha kolay. Meslek üzerimize yapışıyor, yıllarca eğitimini alıyoruz, başlıyoruz. Yani meslek eğer yanlış seçilmişse ölünceye kadar bizi mutsuz etmeye, verimsiz kılmaya yetecek bir olay. Ve ülkemizde maalesef mesleklerimizi kendi severek yapabileceğimiz mesleklerden seçemiyoruz. Kendi yeteneğimizi bilmiyoruz, neyi becerdiğimizi bilmiyoruz ve mesleklerin nasıl icra edildiğini bilmiyoruz. Mesela hukukçuları Amerikan filmlerinden seyreden birisi hukuk fakültesini bitirdiği zaman, adliyelere gittiği zaman sükûtu hayale vuruyor. En basitinden bu örnek. Mesela öğretmen olmak bir ara çok değerliyken şimdi hiçbir şey olamazsan öğretmen ol deniyor ve Türkiye'de meslekler kazançlarına göre itibar ortaya koyuyor. Doktorlukta bile tercih edilen branşlar değişiyor. Çünkü şu anda doktorlar aşağı yukarı hepsi aynı parayı kazanıyorlar. O yüzden en kolay olan cildiye uzmanlığı en çok tercih edilen branş olmuş. Yani hiçbir insan maalesef ülkemizde kendi yeteneğine göre ve ölünceye kadar zevkle yapabileceği mesleği bilerek, isteyerek seçemiyor. Bence eğitimin en temel sorunu bu. Bunu nasıl çözeriz arkadaşlar? Bana göre 8. sınıflarda hiç ders olmamalı. 8. sınıfa kadar da öğrenciler yeteneklerine göre velileri ve branş öğretmenleri, rehber öğretmenleri tarafından gözlemlenmeli. 8. sınıfta sadece ve sadece meslekler tanıtılmalı. Hem meslek erbapları okullara, sınıflara gelip yaptığı işi anlatmalı, hem de öğrenciler mesleklerin icra edildikleri yerlere giderek bizzat gözlemlemeli. Yani öğrenci bir yıl boyunca kendi yeteneğini, yapmak istediği işi, işleri de gözlemleyerek tercih etmeli, seçmeli. Böylelikle ne olacak biliyor musunuz? Herkes kendi yeteneğine göre ölünceye kadar verimli bir şekilde hangi mesleği icra edebileceğine karar verecek, buna göre tercih yapacak ve verimli olacak. Bakın, Türkiye'deki insanların verimsizliği, mutsuzluğu, stresi, sıkıntısı en temel bu çerçevede cereyan ediyor. Sevmediğimiz, istemediğimiz, bilmediğimiz, zoraki tercih ettiğimiz birçok başarılı öğrenci doktor olmayı düşünüyor ve oluyor. Doktor olduktan sonra mutlular mı? Her şey para mı? Sevmediği işi yapmak insanı mutlu eder mi? O yüzden eğitimin bence en temel sorunu budur. Meslek tercih etmenin ne kadar önemli olduğunu bilmiyorum anlatabildim mi? Umarım bu konuda bir farkındalık oluşturabilmişimdir. Saygılar sunarım.